Merhaba arkadaşlar kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte kart açılımı yapacağız. Yanımda kardeşim de eşlik edecek ama şöyle bir kart açılımı olacak. Ee, Süper Lig'de oynamış yani dört büyüklerde oynamış yani forma arayacağız. Fenerbahçe, Trabzon, Beşiktaş, Galatasaray böyle dizeceğiz. Ee, videonun sonunda kimin kazandığını da göreceğiz. Şimdi paket açmaya başlayalım. İlk ben açıyorum.
Hayır ben demedim ki. Ben demedim. Ben demedim.
Söyle.
Ee, ben biliyorum aslında ben bir şey yap yapacağım yani. Kartlarımı da göstereceğim.
Tamamdır. Açtım şimdi.
Ben de açtım.
Odegaard, Cenk Tosun, Fenerbahçe 1.
Ay ben aç açmayacaktım değil mi?
Beşiktaş 2 oldu bir anda Adrian ve Gedson.
Değil mi? Ben açmayacaktım.
Sırayla açabilirsiniz bence.
Zico, En-Nesyri, Fenerbahçe 2 oldu. <clears throat> Aç sen de sırada.
Dur dur dur. Ben kapattım. Şimdi açacağım. Ben kapattım açacağım. Hı.
Wesley Sneijder Galatasaray'da 1 oldu.
Arkadaşlar sıra bende.
Saka, Cruyff, Ruud Gullit, Bellingham.
Hani sıra bendeydi?
Aç sen.
Ar- Arkadaşlar artık sıra bende.
Amrabat çıktı.
Yapacağım, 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 yapacağım.
Fenerbahçe 3 oldu.
Hemen açıyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Adriano olduğu için koymuyoruz.
Kim çıkacak diye.
Okocha çıktı. Fenerbahçe 4 oldu. Hı, tamam göz. Aç şimdi.
İşte.
Göster kameraya. Bak Icardi mesela bu. Galatasaray 2 oldu. Bakayım Grealish. McAllister şöyle.
Açmadık ki. Niye açamadım ki?
Bellingham, Ribery, Carlos.
Niye açmadım?
Öyle değil. Fenerbahçe 5 oldu. O kimmiş? Osimhen. Koy buraya, buraya koy.
Yok açacağım.
Galatasaray'da 3 oldu.
Ya sıra bende. Arkadaşlar çok heyecanlıyım ama çok güzel bir yerliyim.
Hacı.
Arkadaşlar ne çıkacak çok heyecanlıyım ama.
Metin Oktay.
Siz gelince size bir sürprizim var arkadaşlar.
Galatasaray'da 5 oldu. Fenerbahçe'de 5 oldu. Yine benim kutularım bitti.
Benim kutularım bitmedi.
Yardımcı olabilir abin sana bence, değil mi?
Yok yok. Yardımcı olma. Yok ben hallederim.
Burada kimmiş? Messi, Metin Oktay, Havertz, Amrabat, Gedson Fernandes var, Torres var. Bir dakika rastgele atma bakayım. Hacı burada var mı? Var. Hacı'yı da koyamıyoruz. Biraz son paket. Bak yarısı, yarısını sana vereceğim, yarısı bana.
Ya ben açacağım son paketi. Tamam. Hı.
Benzema, Mbappe, Lewandowski forvet attı geldi full.
Mira kimin geldiğini göstermedim ve oraya atmıyoruz. Buradan da Lamine Yamal, Kane ve Lewandowski geldi. Şöyle. Ve arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Şöyle tekrar bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kazanan olmadı. Ee, dostluk kazandı diyelim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka bir videoyla görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.